13 yıllık tecrübemiz oldu. Yol 2000 olarak, işçi, olarak işçi olarak başladım. Normal makine operatörü olarak başladım. Pres, afat bükümlerde. Ondan sonra kendimizi geliştirerek e, yetiştirdik. Usta başlık görevi yaptık. Yani bölüm sorumlusuyum orada. Ondan sonra kendi işimizi kurma adına bir planımız, projemiz oldu. Ortağım Mehtan Bey ile beraber. Onu kendi aramızda görüştük. Ondan sonra öyle bir karar aldık. Atölyeyi vurduktan sonra işte işlerle beraber büyüyerekten e, sığmamaya başladık. Yerler dar geldi, alan dar geldi. Burada OSB'de bir kiralık yer ayarladık. E, oraya kiralık olarak geçtik. Ondan sonra kendi yerimizi e, OSB'nin ve devletin vermiş olduğu istihdam kaynaklı yerler vardı. Arsa tahsisleri yapıldı. Biz de bunlara başvuruda bulunarak tahsiste bulunduk. Kendi yerimizde 2019'da yapmaya başladık. 2021 Mayıs ayında da kendi yerimize taşındık inşaatı bitirerek. Böyle bir şeyin heyecanı farklı. ister istemez o sirkülasyona kendinizi kaptırıyorsunuz zaten. Bundan da mutluyuz. Bir iş yeri sahibi olmaktan, çalışanımızın olmasından yani sürekli aksiyonun içerisindeyiz yani. İşlerine özel olarak çalışması lazım. Yani bizim zamanımızdaki çalışma stiliyle şimdiki çalışma stilleri farklı. Ee, şu anki gençlik çok önemsemiyor, işin üzerinde durmuyor. Benim tavsiyem işin üzerinde durup belli bir şeyleri e, öğrenmeleri halinde bu iş yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu organize sanayi bir nevi okul gibi eğitim yeri bence. Bu onları değerlendirmeleri lazım. Şimdiki gençlerde ama bu yok. Göremiyoruz yani. Çalışanlarımızdan da biliyoruz bunu. Piyasadan duyduğumuz kişilerden de biliyorsun. Çalışarak, sabrederek belli bir yerlere geldik. Gençlerin de tavsiyem çalışarak, sabırlı olarak, işlerine hakim olarak gerçekleştirdiklerini umuyorum.